Nur'un hain planları bir kez daha Leyla tarafından bertaraf edilmiş olsa da artık Leyla şeytani planlar yapmaya ve Nur'u iyice köşeye sıkıştırmaya devam edecek. Elbette bu bölümde Nur'un giydiği beyaz elbise Leyla'nın yanında Nur'un bile melek kalacağını bizlere gösteriyor. Civan'ın korktuğu başına gelecek gibi gözüküyor olsa da Leyla'nın üvey annesi Civan'ın yardımına yetişecek gibi gözüküyor. Leyla'nın gözünü intikam hırsı bürümüş ve artık intikam arzusu Civan'a olan aşkının bile ötesinde. Elbette bunu Leyla'nın çevresindekiler görüyor olsa da bir türlü Leyla'yı dizginleyemediler. Leyla planlarını öyle bir kuruyor ki Civan Leyla'dan sürekli özür dilemek zorunda kalıyor. Fakat önümüzdeki bölümde işler değişecek ve Leyla'nın annesi Civan'ı Leyla'ya karşı uyaracak. Elbette Leyla Nur'u bitirmeden durmayacak olsa da Civan'dan da beklenmedik hamleler gelebilir, bekleyip göreceğiz. Nur ise ev kondaklama suçundan nezarete atılmış olsa da orada çok durmayacak gibi gözüküyor. İzlediğimiz fragmanda da görüldüğü üzere Nur'un hamile olduğunu öğrenmiş olduk. Her ne kadar Tufan Nur'a karşı yardım etmemekte kararlı gibi gözükse de kendi öz çocuğunun hapiste doğmasına elbette gönlü razı gelmeyecektir. Özellikle Nur'un yapacağı manipülasyonlar ile ailesinin de baskısıyla Serap şikayetinden vazgeçebilir gibi gözüküyor. Elbette yaşanacak olan bu süreç Serap ve Tufan ilişkisini de zora sokacak. Nur'dan beklenmedik bu bebek haberi tüm ailenin dengelerini alt üst edecek. Bakalım Serap tekrardan Nur'un hamile olduğunu öğrendiğinde eskiden yaptığı gibi tekrardan Tufan'ı bırakıp gidecek mi? Elbette Serap bu süreçte şikayetini geri çekecek olsa da eskiden olduğu gibi aşkını bırakıp hiçbir yere gitmeyecek. Bu süreçte Tufan'a destek olmayı seçecek olan Serap, Nur'a karşı dik bir duruş sergileyecek. Fakat yaşanacak olan gelişmelerin ardından Tufan beklenmedik bir şok yaşayacak. Bildiğiniz gibi boşanma sürecini eli boş gitmek istemeyen Nur, Serap'ın o evde yaşadığını eve yerleştirdiği gizli kamerayla ispatlayacak. Ayrıca Tuana ile yaptıkları ortak plan ile eve gelen gazetecilerin de Serap'ı evden çıkarken görüntülemesini ve tüm kanalların bunu yayınlayarak herkesin görmesini sağladı. Elbette bu aldatmaya girer ve Nur boşanma davası Tufan'ın donuna kadar alabilir. Fakat burada devreye Leyla giriyor. Bildiğiniz gibi tapular hala Leyla'da ve Nur Leyla'dan bu tapuları almadan boşanma davasında herhangi bir maddiyat elde edemeyecek. O yüzden Nur'dan tapuları almak adına Leyla'ya beklenmedik bir hamle gelebilir. Leyla intikam hırsı ve kendine olan güveni sebebiyle büyük stratejik hatalar yapacak. Elbette bunları fark edecek olan Nur, Leyla'nın kendisi olan özgüvenini kendi lehine kullanarak ona bir takım oyunlar oynayarak tapuları kendi üzerine almayı başaracak. Bu dizimizdeki önemli bir dönüm noktası olacak çünkü Leyla tamamen intikam namına her şeyini elinden kaybedecek bir konuma düşecek. Bildiğiniz gibi Leyla'nın elinde bir sürü delil ve tapular var. Fakat Nur Leyla'ya öyle bir plan kuracak ki Leyla'nın elinde hiçbir şey kalmayacak. Bakalım Leyla bu zor zamanların üstesinden gelip Nur gibi düştükten sonra kalkmasını bilecek mi? Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinize de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.